Feriha ne yaptığını sanıyorsun sen?
Çekil önümden.
Cevap ver.
Sorma bana bir şey.
Ne demek bana bir şey sorma? Dalga mı geçiyorsun? Nasıl çekip gidersin öyle?
İşte böyle.
Feriha! Neden bunu yapıyorsun?
Sen niye yaptın Emir? Nasıl yaptın?
Ya delireceğim. Ne yaptım ben sana? Söylesene.
Ya sen nasıl Hande'yle... Nasıl yaparsın bana bunu ya?
Hande mi? Bu yüzden mi çekip gittin? Yürü arabaya, konuşacağız.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum seninle.
Feriha yürü dedim.
Bir daha sakın dokunma bana.
Feriha bir gelir misin?
Ne oluyor gençler?
Hocam pardon. Feriha hadi.
Bırak.
Gel. Artık bu saçmalığa bir son veriyoruz. Konuş Hande.
Ben hiçbir şey dinlemek istemiyorum.
Feriha. Sen dinleyeceksin, sen de anlatacaksın. Hadi.
Peki. İçin rahat olsun Feriha. Emir'le aramızda hiçbir şey geçmedi. Günce her şeyi yanlış anlamış. Sana ne söyledi bilmiyorum ama...
Ben seni çok iyi biliyorum ama.
Tamam. Tamam.
Çok iyi biliyorum ben seni.
Yeter artık Emir. Bu ucuzluğun bir parçası olmak istemiyorum.
Eğer istiyorsan Günce'yi de getireyim.
Hiçbir şey istemiyorum ben senden.
Feriha sen bana inanmıyor musun yoksa inanmak mı istemiyorsun?
Ben sana kendime inandığımdan daha çok inanmıştım.
Ama artık inanmıyorsun. Tamam. İnanma. Bundan sonra bana inanma Feriha.
Emir ben...
Hadi bakalım çocuklar, neler yaptınız bir bakalım.
Günaydın.
Rotasyon çalışmasına başladım. Eğer notların hazırsa buraya geçebilirim.
Hazır değil, daha çalışmam lazım. Yüzüme bakman için yaptım.
Evet, bakıyorum. Nedir?
Nedir?
Söyle Feriha.
Ben sana inanmadım, özür dilerim. Ama sen de bana inanmamıştın. Ben seni affetmiştim. Şimdi de sen affet beni.
Yoruldum. Seni kovalamaktan. Yakalayamamaktan. Anlamamaktan. Tam yanımda derken yine kaçmandan. Seni suçlamaktan, suçlanmaktan yoruldum.
Evet, yorduk birbirimizi. Başkalarının yormasına da izin verdik. Ama artık izin vermeyelim. Sen beni bırakmamıştın. Şimdi ben de seni bırakmıyorum.
Sen mi söylüyorsun bunları ya? 3 gün önce yanımdan kalkıp İstanbul'a gelen sen. Şimdi bana bunları mı söylüyorsun? Nasıl bir sınavsın sen Feriha? Nasıl bir oyun oynuyorsun bana? Kaçma.
Madem başladın devam et. Konuş. Neden bu kadar dengesiz davranıyorsun? Nasıl bir oyun oynuyorsun bana?
Oynamıyorum Emir.
Ne yapıyorsun peki Feriha? Misilleme mi? Sana yaptığım haksızlıkların acısını mı çıkarıyorsun?
Hayır, saçmalama.
O zaman ne peki? Dünden bugüne ne değişti Feriha? Dün Hande ile seni aldattığıma inanıyordun. Şimdi geçmişsin karşıma, seni bırakmayacağım diyorsun. Ben sana ayak uyduramıyorum. Bu değişime yetişemiyorum ben Feriha. Yetişemiyorum.
Emir! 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 Emir duymuyor musun? Aa!
Biniyor musun?
Ya ne dönme dolabı ya? İşletme müdürüyle konuşacaktık.
E git konuş.
Çocuk gibisin yani.
Hadi binmiyor musun?
Benim ne olacak şimdi? Emir, durdu mu, bozuldu, ne oldu?
Konuşacağız Feriha. Ve bu sefer kaçamayacaksın.